Pikniğe geldik ve şimdi suyun olduğu tarafa doğru gideceğiz kardeşimle beraber. Çok güzel bir şelale gibi akan yer var. Böyle elma varmış gibi.
Asel. Asel. Asel yavaş bak, orada köpek var.
Bence şimdi sesimi duyuyorsunuzdur.
Asel. Bekle anneciğim. Asel nereye gidiyorsun sen?
Suya doğru.
Asel sen nereye gidiyorsun?
Suya gidiyoruz zaten.
Asel nereye gidiyorsun?
Ben çok
Ne yapacaksın orada Asel? Ezgi çok yaklaşmasın.
çok güzel bir sesi var böyle.
Asel sen nereye geldin? Bana bak bakalım Asel. Sen nereye geldin kuzum?
Korkuyorum.
Sudan mı korkuyorsun?
Ay çok güzel. Anne bak merdivenler var.
Hadi yaklaş. Evet, Ezgi'nin yanına yaklaş bakalım.
Çıkayım mı buraya?
Düşersin ama. Düşmez misin? Asel sen de Ezgi'nin yanına git. Hadi kızım. Asel.
Çok güzel.
Ezgi suya düşme, aman dikkatli ol. Ezgi düşersin. Asel Ezgi'nin yanına yaklaşsana.
Anne suyun rengi çok tuhaf.
Neden?
Aa, su durdu.
Evet. O devir daimi yapıyor annem. Akarsu değil o.
Devir daim ne?
O aynı suyu tekrar bir daha baştan sarıyor.
Anne!
Bir daha baştan.
Anne!
Efendim anneciğim.
Bak üstünde çilek var.
O çilek değil anneciğim.
Ay anne bak şuraya.
Ezgi o neymiş?
Bu mu?
Üstündeki meyveler.
Elma galiba.
Galiba mı?
Elma değil mi?
Evet. Ezgi de bilmedi Asel.
Tam bir 4 tane var. Çok güzel yaprakları var.
Galiba diyor. Elmayı <laughs> bilemedin mi Ezgi?
Anne şuraya çıkayım mı?
Ezgi elmayı bilemedi. Hayır gitme.
Düşer. <laughs>
Riske atma.
Anne bak burada bir tane daha boru var. Buradan da akıyor.
İşte suları tekrar bak üzerine gidiyor. Suları tekrar oradan akıtıyorlar.
Şimdi buradaki sular azalıyor mu?
Anne! Devre daimi oluyor biliyor musun?
Azalacak birazdan. Burada ne var?
Yani akarsu değil bu.
Anne buraya doğru gidiyorlar. Köpük köpük olmuşlar.
İşte belirli bir su dolduruyorlar. O mesela bu temiz su olmuyor işte. Devamlı aynı suyu akıtıp duruyorlar.
Anne! Anne bu tarafa doğru gidiyor.
Efendim?
Anne o ne? O ne? Anne şu tarafa dolanalım mı?
Neymiş o? Elma.
Şu tarafa dolanalım mı?
Elma.
Anne şuradan dönsene. Ben oradan geldim.
Annem Asel ne yapacaksın?
Anne! Anne o altında ne?
O altında ne yani?
Hayır buraya değil.
Altındaki yaprak değil mi Asel?
Asel benimle gel bu tarafa. Anne sen de gel.
Elmanın yaprağı değil mi? Ezgi onu iyi soruyor.
Elmanın yaprağı. Hadi anne bu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa. Sen de şuradan dön anneciğim.
Eli düşersin.
Ay burada çok güzel.
Asel.
Belki düşersin.
Asel sen gelince su durdu biliyor musun?
Hayır.
Asel.
Babamın yanına gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Babamın yanına.
O baba değil, o başka amca.
Anne.
Karıştırdın onu sen. <laughs> O baba değil. Baban öbür tarafta.
Anne.
Gel gel.
Sana bir şey sana göstereceğim. Su akıyor.
Başkasıyla karıştırdı.
Gel anne burada su akıyor.
Banktaki amcaya <laughs> baba diyor. Gel bu tarafa gel annem, o başka amca. Buraya gel Asel.
Nereye gidiyorum ben?
Gel gel. Ben seni götüreceğim. Birazdan salıncağına gideceğiz. Hadi anneciğim. Asel gelsene buraya. Bak Ezgi'ye bakalım.
Anne baba.
Bak Ezgi ne yapıyor? Bak Ezgi ne yapıyorsun?
Anne gelsene bak buradan su akıyor.
Ezgi, Asel gelsene.
Buradan hala su akıyor anne.
O aralarında taşların arasında kalmış akıntılar onlar.
Ne zaman başlayacak ki?
Ya kafalarına göre açıyorlar herhalde.
Anne bak fark ettin mi su bu tarafa doğru gidiyor.
Nereden?
Şu tarafa doğru gidiyor. Oradayken de fark etmiştim şu tarafa doğru gidiyordu.
Asel.
Anne içine düşsem ne olur?
Asel.
İçinde bir şey var. Akşamları yanıyor galiba. Değil mi? Işıklandırma var.
Işıklandırıyorlar ya ondan.
Elektrik çarpabilir girmiyor. Anne o zaman suyun altında kablonun ne işi var?
<laughs> Ne bileyim.
Nasıl çalışıyor ki suyun altında?
Şurada ne var?
Anne içine girdiğimi düşünsene. Bilmem ne var. Başlıyor mu?
Başlamaz bence.
Hadi başlasın ya.
Gel bu taraflara bak gel.
Başlamayacak mı?
Gel bu taraflara bakalım.
Anne emin misin bunun yavaşladığına, azaldığına emin misin?
Kapattılar kapattılar. Gel bakalım.
Ama anne bak acayip çok hatta taşıyor bak şuradan yere dökülüyor.
Fazla gelmiş demek ki.
Anne
Ne oldu?
bayağı su geliyor, taşıyor.
Ha, fazla gelmiş herhalde.
Su çok fazla anne. Anne akarken bu kadar fazla değildi ama. Akarken bu kadar fazla değildi bak.
Taşların çünkü arasındaki sular, taşların arasındaki sular sızıp geliyor.
Buradan da taşıp gelecek. Aa burada arı var.
Gel aşağı in anneciğim. Bakalım Asel nereye gitti?
Asel babamın yanına gitti.
İn aşağı bakayım.
Anne buradan gelecek gibi taşıyacak gibi. Anne geliyor sanki. Baksana. Anne böyle değildi bu.
Evet. O şeyi kapattılar ya. Üzerindeki sızan suları geliyor işte.
Buradan gidiyor. Ama daha da çok taşıyor yani.
Gel.
Su azalmıyor.
Suyun rengi de çok tuhaf.
Gel bakalım. <laughs>
Şuradan ineyim.
Hadi in bakalım. Ezgi, Asel yok kızım. Nereye gitti Asel?
Asel orada oturuyor. Bak anne orada.
Çağırsana Asel'i.
Babangilin orada.
Çağır buraya gel de Asel.
Gelmez ki.
Gelsin buraya da. Asel. Asel.
Eline biraz sudan geldi. Pis olabilir su. Asel. Asel.
Salıncağa mı gidelim?
Salıncağa binecek o.
İyi, hadi gel beraber gidelim.
Gidelim mi?
Hamak kurmuştuk ya, onu istiyor herhalde. Bakalım Asel salıncakta ne yapıyormuş.
Evet.
O uykusu gelince şimdi uyur.
Ya başlamadı ya. Biz gelince durdu.
Evet.
Asel de güzel oldu. Anne bu ne?
Şeyler vardı, gelincikler vardı. Nerede onlar?
Arkadaşlar bakın. Ay bu ne?
Odun parçası kırılmış, oraya atmışlar.
Hı.
Evet. Asel nerede?
Bak anne ne buldum. <laughs>
Asel'i bulalım hadi.
Asel salıncakta sallanıyor şu an.
Hadi gel Asel'i bulalım bakalım Asel neredeymiş.
Asel orada. Sallanıyor Asel. Ne ara gitti ne ara sallanıyor bilmiyorum.
Asel. Asel. Sen salıncakta mısın? Hamakta mı sallanıyorsun Asel?
Ya uyuyor. Anne bak.
Asel sen buraya ne ara geldin? Ne çabuk geldin sen <laughs> buraya. Ne yapıyorsun?
Anne sallanıyor burada.
Sallanıyorsun.
Sallanıyor.
Bizi orada bırakıp kaçtın geldin.
Anne ben burada uyuyorum. Ben burada uyuyorum ben.
Uyuyor mu?
Yaşlanıyorum biraz.
Ne yapıyorsun?
Biraz ben uyandım yaşlanıyor.
Yaslanıyor.
Yaslanıyor.
<laughs> Uykun mu
Ben de yaşlanıyorum anne.
Ece gel sen de gel buraya.
geldi Asel?
Ben de gideyim mi yanına? Ama bilmiyorum.
Uykun mu geldi?
Ben
Gel Ece gel.
gelmeyeceğim ya.
Gel.
Asel yastığında güzelmiş ha. <laughs> Anne şuraları gezelim mi biraz?
Annem cibiler emcim yok.
Emziğine.
Emziğim.
Emziğin nerede Asel?
Yok.
Emziğim nerede?
Yok. Annem cicimler.
Emziği benim çantamın yan gözündeydi anneciğim.
Tamam getiriyorum.
Baksana bir. Dur bekle, ablan sana emziğini getiriyor. Hadi ninni söyle sen de. Ninnilerle uyuttum. Söyle bakayım. Hadi söyle. Bilmiyor musun? Aa, Asel unutmuş.
Hop Asel emziğini vermiyorum, vermiyorum, vermeyeceğim.
Asel ninni söyleyemiyormuş. <laughs> Asel ninni söyleyemiyormuş.
Vermeyeceğim.
Versene
Vermeyeceğim.
Ya anne.
ablası. Emziğini ver ablası.
Hayır vermeyeceğim.
<laughs> Hadi ver ablası, yazık.
Anne. Ya Tamam tamam.
Hı.
Çalın.
Hani nini söylemiyorsun ama?
Oh, emziğini de aldı, salla beni.
Şurada iğnesi çıkmış. Asel. Hani nini söylemiyor?
Hepinizi sallayayım mı?
Söylesene anneciğim.
Annem de Asel uçuyormuş gidiyormuş ta şu çatıya. <laughs>
Çatı mı?
Çatı var. Çok sevindim.
Asel.
Çok güzel. Anne topla oynayayım mı?
Uyuyacaksın mı?
Topla
Ezgi top oynayacakmış. Sen oynamayacaksın mı Asel?
Anne salla beni salla.
oynamıyormuş.
Seni sallayayım.
Asel salla biraz.
Asel sallanacakmış.
Ben de elimde bunu sektireceğim.
Hadi bakalım. Şurada sektir. Bak şu taşın üzerinde yap. Çimlerin üzerinde zor olur.
Anne bizi uyutsana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şurada sektirsene Ezgi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle mi? Bir yere at, yere yere yaparak yapacaksın.
Böyle böyle mi?
3, 4, 5, 6. Yapamadın. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ama anne yeni başladın ya.
<laughs> Ya. Kapatalım mı?
Kapatalım mı?
Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Asel uyuyacakmış. Hadi bay bay. Asel bay bay yap.
Uyuyacakmış.
Bye bye.
Ezgi bay bay yap. Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.